Suyun üzerinde basınç düştüğü zaman buharlaşma oranı artıyor. Biz bu buharlaşma oranının artmasında benim bölüm fizik.
Bölüm neydi hocam sizin? Fizik, lise, ortaokul.
Lise kısmı fizik öğretmenliği.
Lise fiziği anlatıyor. Fizik öğretmenliği. Yapmış olduğunuz kuluçka projesini anlatıyor hocam.
Evet. Kuluçka makinesinin bu küçük deneme. Aslında beyni denemek için bunu yaptık. Buna aslında başka kutu yapmamız lazım. Biz şimdi sadece beyne bakacağız.
Tamam.
Beyne DHT11 ile nem ölçeceğiz. Bir tane de DS18B var. DS18B20 var. Bunun sıcaklık hassasiyeti 0,5'ten düşük. Eğer siz de bir kuluçka makinesi yapmak istiyorsanız sıcaklığının hassasiyet oranı 0,5'ten aşağı kesinlikle düşük olması lazım. 0,5'ten daha yüksek sıcaklık hatası yapıyorsa bundan kolay kolay bir kuluçka makinesi üretemezsiniz.
Yani yarım dereceden daha hassas öyle mi?
Çünkü nemin 5 derece, 10 derece hatta 15 derece oynaması önemli değil.
Kaç derece yumurta?
Büyük zarar vermez. Ama kuluçka makinesi 37,7 derecede durur.
Genelde kaç derecede duruyor kuluçka makinesi? Durur.
38 dereceden sonra yumurta zarar görmeye başlar.
Risk var. Bir de sallamak gerekiyor hocam.
Hele hele 40'ı geçerse
Bir şey diyorsun.
yarım saatte, yani 2 derecede yarım saatte muhtemelen yumurtaların hepsi biter.
Civcivler. Biter.
37,7'ye ayarladınız. 36 dereceden aşağı düştüğü zaman da yaklaşık şöyle bir 10 saatte filan, 20 saatte yumurtalar ölüyor. Tabii bu yani sıcaklık düştüğü zaman çok tehlikeli değil, yükseldiği zaman çok tehlikeli. Ama çok fazla uzun süre sıcaklık düşerse de bu sefer de yumurta içeride gelişemiyor. Gelişemediği için kabuğu kıramıyor. Kabuğu kıramadığı için de çıkamıyor. Velhasıl kelam biz nemi 55'te, sıcaklığı ise 37,7'de çıkım esnasında 18 gün tutmamız lazım. Bir 3 günde biliyorsunuz yumurta 21 günde çıkıyor. Bir 3 günde de sıcaklık 37,5'e, 37,4'e ya da 37,3'e 2'ye düşecek. Nem ise 55'ten 70'e çıkması lazım ki nemi çıkartmamızın sebebi de şu: yumurta kabuğu yumuşasın, civciv vurduğu zaman daha rahat çıkabilsin. Ben nemi 70 yerine 65'te ayarlayabilirsiniz. Çünkü nemi ölçtüğünüz probun hassasiyetini bilmediğimiz için 70 yerine içerideki nem 80'dir. Siz 70 ölçersiniz. Bu sefer yeni civcivler kabuğu çatlattığı zaman onların da nemiyle beraber 90'ı 100'ü vurur. Bu da diğer çıkmamış civcivleri boğularak öldürülmesine sebep olabilir. O yüzden 65-70 nem iyi çıkımda.
Şimdi Arduino Uno kullandık burada biz.
Tamam.
Burada da arkadaşlarımız bize yerli üretimimiz, kendi üretimimiz Türk malı Arduino'yu tanıttılar.
Evet. Gördüğün gibi.
Arkadaşlarımızı da bu üretimlerinden dolayı, gayretlerinden dolayı tebrik ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Burada başka üretimleri de var tarım alanında kullanılmak üzere.
İşte hocam bu da bu karta işte 1, 2, 3, 4 roleli Bluetooth'a bağlanabilen ESP'si olan Arduino.
Hazır roleli. Evet, benim evet. Şimdi
Sen de zaten bir sonra ilerlediğinde bunu kartlaştıracaksın.
buna geçeceğiz. Evet. Şimdi Arduino'muz var. LCD ekrandan sıcaklık ve nemi takip ediyoruz. 4 tane rolemiz var. Şu birinci role sıcaklığı 37.5 dereceye kadar getiriyor şu yüksek wattlı lambayla. İkinci role 37.5'ten 37.7'ye yani 0.2 derece yükseltiyor küçük wattlı lambayla. Şu üçüncüsü ise nem sensörünün bağlı olduğu role. Nem azaldığı zaman buradaki pervaneyi çalıştırıyor, nemi arttırıyor. Dördüncüsü de lamba açıp kapatmaya yarıyor. Yani ben içerisine led lamba koydum ışık olsun diye.
Aydınlat.
O da ona yarıyor.
Çok başarılı hocam. Tebrik ederim. Bir aç, ışığı yak bakalım. Evet. Tekrar yak.
Şimdi gelecek.
Gelecek. Ha, dur, LCD'si var orada.
LCD'nin şu an şeyini söktüm ama.
Evet. Tamam. Yani ayar hiç ışığı da mı gelmiyor?
Gelir.
Tamam.
Birazdan gelir.
Şimdi neyi bekliyor? Tamam.
Şu an LCD'deki yazılar aktı. İçerinin sıcaklığını ölçtü. Baktı 37.7'den düşük. Lambayı yakaraktan içeriği ısıtmaya başladı.
Başladı.
Ve fanın sesini duyuyorsunuz. Demek ki içerideki nem de düşük. Fan çalıştığına göre nemi de arttırmaya başladı.
Bir de yumurtanın sallanması gerekiyor. Onu da biliyor musun hocam?
Yumurtanın da yaklaşık 2 saate bir 45 derece.
Şöyle